Merhaba, adım Özlem Ulusoy, 56 yaşındayım. Atölyem Ankara Kalesi'nde. Ankara Kalesi benim için enerjisi son derece yüksek ve tarihi dokusuyla benim ruhuma huzur veren, mutluluk veren ve burada kendimi çok buraya ait hissettiğim bir mekan. O yüzden çalışmalarımı burada yapmayı tercih ettim. Bu işe bir yas durumuyla başladım. Babamı kaybettikten sonra ruhen bir boşluk hissettim. Bu boşluğu da sürekli elimi meşgul ederek, kafamı meşgul ederek yaptığım ürünlerle zarar görmeden, ruhum zarar görmeden atlatmaya gayret ettim. Ben dekoratif ahşap boyama alanında bu işe başladım. Heykellerle devam ettim. Heykel boyuyorum. Tokat baskı dediğimiz, tahta baskı dediğimiz unutulmaya yüz tutmuş bir sanatı öğrendim ve o konuyla ilgili de çalışmalar yapıyorum. Takıyla ilgili çalışmalarım var. Deri işlemeyle ilgili çalışmalarım var. Bunlarda çok profesyonel değilim ama dekoratif boyama konusunda profesyonelim. Belgelerim, her şeyim ve yeterli tecrübem var. Ham maddeyi gördüğüm anda sizin atılacak bir şey, hani bu ne işe yarar dediğiniz şeyleri ben hayal ediyorum. Hayal ettiğim şeyleri sizin kullanacağınız çok güzel bir objeye dönüştürüyorum. Üretim sürecinde öncelikle dediğim gibi hayal ile başlıyor bu her şey. O an ruhumdan gelen her şeyi oraya yansıtıyorum. Onun için ben de önceden planlayıp dizayn etme gibi bir şey çok olmuyor. O objenin ne istediğini bakarak, görerek, hissederek karar verip yapım aşamasında farklı malzemelerle kullanıyorum. Hiç aklınıza gelmeyecek bir gazoz kapağıyla, hiç aklınıza gelmeyecek kadar farklı bir ürün çıkarabilirim. Taşlarla farklı bir ürün çıkarabilirim. Onun için ben sadece hayal ediyorum. Ondan sonrası kendinden geliyor. Ahşap özellikle kullanıyorum. Bunların arasında masif ahşaplar da var. Cevizler, işte oyulabilecek ürünler, MDF'den yapılan ürünler. Onun dışında polyester dediğimiz bir malzemeden heykeller yapılıyor ve bunlar boyanıyor tarafımdan. Onların dışında seramik boyuyorum. Fakat bu ürünleri ben yaptırıyorum. Kendim yapmıyorum. Sadece boyaması bana ait. Materyalin ne olduğu değil, kişi tarafından nasıl kullanıldığı Tabii ki çok önemli. Benim için her şey malzeme, benim için her şey tasarımın bir parçası. Ben her şeyi her şeyle boyayabilirim. Yağlı boyadan akrilik boyaya kadar tüm malzemeleri kullanabilirim. Pastel boyayla yaptığım bibloların yanaklarına hafif bir pembelik verebilirim. Onun için benim için malzeme sınırı yok. Bir şey tasarladığınız zaman ondan sonrası su gibi akıyor gidiyor. Ama en zoru o objeyi bitmiş şekliyle hayal edebilmek ve farklı ne yapabilirim? Hani herkes bir şeyler yapıyor bu sektörde. Tabii ki çok insan çok güzel şeyler yapıyorlar. Fakat ben bunların haricinde bunlardan daha farklı, daha efektif ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ona uygun malzemeler arıyorum. Farklı malzemeler arıyorum. Herkesin yaptığı değil, öyle çok az görünen malzemeleri kullanmaya gayret ediyorum. Ben ürünlerimi üretirken öncelikle efektif ve kullanılabilir olmasına çok özen gösteriyorum. Temizlenebilir olması, uzun vadeli kullanılabilir olması ve en çok, en çok dikkat ettiğim şey o kadar kıymetli olsun ki bunları insanlar kullansın ve kendilerinden sonraki nesillere de hatıra olarak bırakabilsinler. Fabrikasyon bir ürün evet daha hatasızdır, daha güzeldir, bilmem nedir. Belki böyle düşünebilir insanlar. Çünkü hani sanayi çağında yaşıyoruz, teknoloji çağında yaşıyoruz. Her şey kusursuz olsun istiyoruz. Ama hala üretim kusuru olan paralar çok değerlidir. Üretim kusuru varsa yüzlerce, binlerce üretilen üründen bile bir tane hatalı olan çok kıymetlidir. El ürünü bu yüzden çok kıymetlidir. Hatalarıyla, sevabıyla insanın bir yansımasıdır. Hiçbirimiz hatasız değiliz, kusursuz değiliz. O kusurlarımızı da tabii ki yaptığımız el ürünlerine yansıtacağız. Onun için el ürünü çok kıymetlidir ve bir daha hiç yapılmayacaktır o ürün. Her bir ürünün çünkü küçük hataları onu diğerlerinden ayırır. Hayat para kazanmak zorunda olduğumuz hareketli, yoğun bir tempoda geçiyor. Gençliğimiz böyle geçiyor, kabul ediyorum. Biz buna zorunluyuz. Ama kendinize ayırdığınız 2 saat sizi hem işinizde hem sosyal yaşamınızda hem güncel yaşamınızda çok farklı noktalara getirecek. Sanatla uğraşmak belli bir olgunluğu da beraberinde getiriyor. Onun için bunu kendinizden esirgemeyin. İnanın bana ruhunuzun ne kadar temizlendiğini, arındığını hissedeceksiniz.